Ramazan için yapılan kabine toplantısında yeni koronavirüs tedbirleri alınmıştı. on dört Nisan tarihinde alınan yeni koronavirüs tedbirlerinin iki haftalık süre ile uygulanacağı belirtilmişti. Bugün iki haftalık süre sona ererken tedbirlerin devam edip etmeyeceği merak konusu oldu. Günlük vaka sayılarında düşüş yaşanırken Ramazan Bayramı için yeni tedbirlerin alınıp alınmayacağı gündeme geldi. Bilim Kurulu üyeleri koronavirüs tedbirleri kapsamında on beş günlük tam kapanma uygulanması gerektiği uyarılarında bulunmuştu. Bugün yapılacak kabine toplantısında da Ramazan için alınan yeni tedbirlerin aynı şekilde devam etmesi bekleniyor. Koronavirüs tedbirlerinin Ramazan Bayramı'nda nasıl uygulanacağı merak konusu oldu. Bu yıl on üç Mayıs Perşembe gününe denk gelen Ramazan Bayramı'nda tatilin tedbirler kapsamında beş gün mü yoksa dokuz gün mü yapılacağı sorusu gündeme geldi. Bugün yapılacak kabine toplantısında Ramazan Bayramı tedbirlerine ilişkin bir kararın da açıklanması bekleniyor. Koronavirüs tedbirleri kapsamında hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması uygulanıyor. Trabzon Valisi İsmail Ustaoğlu, sosyal medya hesabından bilgi vererek hafta sonu üç yüz altmış beş kişiye ceza kesildiğini açıkladı. Vali Ustaoğlu, bu kişilere toplamda dört yüz iki bin dokuz yüz altmış altı lira idari para cezası uygulandığını belirtti. K T Ü Tıbbi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Faruk Aydın, aşı olan kişilerin süper bulaştırıcı olarak virüsü yayma riski olduğuna dikkat çekti. Profesör Doktor Aydın, koronavirüs bulaşan insanların hepsi hasta olmuyordu. Kimisinde taşıyıcı kalıyor ve süper bulaştırıcı oluyordu. Kendisi mikroorganizmayı taşıdığı halde asemptomatik oluyor ve süper bulaştırıcı olarak kalıyordu. Bu kişiler toplumda vardı. O yüzden test sayılarını çoğaltın, süper bulaştırıcıları yakalayın ki topluma virüs dağıtmaya devam etmesin. Şimdi geldiğimiz noktada, aşı olan vatandaşlarımız da tıpkı süper bulaştırıcılara benzer şekilde kendi hasta olmadıkları halde mikroorganizmayı boğazlarında taşıyıp başkalarına bulaştırabilirler. Aşı olduğumuzda yalancı güvene kapılmayalım. Virüsü alıp başkalarına taşıyabiliriz. Yapılan aşılar, boğazımızda bu virüsü taşımamaya yönelik aşı değil, dedi. Ülkede en baskın olan İngiliz varyantı virüs olduğunu kaydeden Profesör Doktor Aydın, ama bunun dışında Güney Afrika ve Güney Amerika varyantlarının az sayıda da olsa var olduklarını biliyoruz. Bu virüslerin bulaşıcılığı hem artırdıkları hem de Güney Afrika ve Brezilya varyantlarının aşıdan az etkilendiklerini biliyoruz. Aşılı olsanız da zaten boğazınıza yerleşecek virüse karşı savunmanız yok anlamındadır. Bu risk yüksektir ve aşılı ile aşısız kişilerin bir araya gelmesi durumunda virüsün bulaşabileceğini unutmamak gerekir, diye konuştu.
Trabzon Sağlık İl Müdürü Hakan Usta, aşı haftasında yeni tip koronavirüs kovid on dokuz tedavisine hastanede devam edilen vatandaşların yaş dağılımını paylaştı. Usta, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, aşı olmanın önemine değinerek, sırası gelen vatandaşların bir an evvel kovid on dokuz aşısını yaptırması gerektiğini vurguladı. Hastanedeki vakaların yaş dağılım tablosunu paylaşan Usta, değerli halkımız, tabloda da görüldüğü gibi hastanede yatan vakalarımızın büyük çoğunluğunu altmış dört kırk yaş arasındaki insanlarımız oluşturmakta. altmış beş ve üzeri aşılanmanın yararını dramatik bir şekilde göstermekte. Lütfen aşı sırası gelen bir an önce aşısını yaptırsın, aşı olan da olmayan, olamayan da kurallara daha sıkı sarılsın. İfadelerine yer verdi. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu, haftaya Araklı ilçesini ziyaret ederek başladı. Başkan Zorluoğlu'na temasları sırasında Araklı Belediye Başkanı Recep Çebi, AK Parti Araklı İlçe Başkanı Şaban Bıyık, TİSKİ Genel Müdürü Ali Tekataş, Başkan Danışmanı Emre Gülsever ve ilgili daire başkanları eşlik etti. Büyükşehir Belediyesi'nin her ilçede çalışmalarının olduğunu da vurgulayan Başkan Zorluoğlu, Büyükşehir Belediyesi'nin on sekiz ilçemizde de tabelası olsun istiyoruz. Hiçbir ilçemizi bir diğerinden ayırmıyoruz. Biz sadece Trabzon'da merkezin ya da birkaç ilçenin belediyesi değiliz. Biz tüm Trabzon'un belediyesiyiz. Hizmetlerimizi de bu anlayışla sürdürüyoruz, ifadelerini kullandı. Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu'nun sıklıkla ilçelerine gelerek sorunları yerinde görmesinden memnuniyet duyduklarının dile getiren Araklılı esnaf ve vatandaşlar ise kendilerine gösterilen yakın ilgi nedeniyle teşekkürlerini ilettiler. Trabzon'da baba kız koronavirüse yenik düştü. Koronavirüs rakamlarının en yüksek olduğu iller arasında yer alan Trabzon'da can kayıpları yaşanmaya devam ediyor. Trabzon'un Çaykara ilçesi Maraşlı mahallesinde yaşayan emekli öğretmen Alay Balçık ve kızı Sebahat Balçık koronavirüse yakalandı. Tedavi altına alınan baba kız kaldırıldığı hastanede birer saat arayla hayata veda etti. Baba ve kızı gözyaşları arasında toprağa verildi. Yaklaşık iki yıl süren restorasyon ve çevre düzenleme çalışmalarının ardından yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından telekonferans yöntemiyle açılışı yapılan Ortahisar Ayasofya Camii, bahçesindeki çiçeklerle kartpostallık bir görüntü sunuyor. Trabzon'da iki bin on üç yılında müzeden camiye dönüştürülerek ibadete açılan Ayasofya Camii baharın geldiği bu günlerde bahçesindeki çiçeklerle güzel bir görüntü sunuyor. Pandemi dolayısıyla az sayıdaki ziyaretçi Ayasofya Camisi'ni kısıtlamanın olduğu günlerin dışında gezme fırsatı bulurken, özellikle bahçesindeki rengarenk çiçekler camiye farklı bir hava katıyor.
Türkiye'nin en önemli inanç turizmi merkezlerinden biri olan Sümela Manastırı'nın restorasyon çalışmaları sırasında bulunan gizli şapeli turizme açılacak. yirmi iki Eylül iki bin on beş tarihinde restorasyon çalışmaları nedeniyle ziyarete kapatılan Trabzon'un Maçka ilçesi Altındere Vadisi'ndeki Sümela Manastırı'nda yürütülen restorasyon çalışmalarında gizli bir geçitle ulaşılarak bulunan şapel ahşap yol projesi ile ziyaret edilebilecek. Manastırın kuzey çatısının üst sağ yamacında bulunan ve gizli bir geçitle ulaşılan şapel defineciler tarafından geçmişte tahrip edilirken, çok sayıda freskin yer aldığı şapel için proje hazırlanıyor. Sümela Manastırı'ndaki restorasyon çalışmalarını yürüten firma tarafından hazırlanan proje Kültür ve Turizm Bakanlığı'na sunulacak. Bakanlığın onay vermesiyle manastırında gizli olarak bilinen şapel misafirlerin görseline sunulacak. Trabzon'un Arsin ilçesine bağlı Güneyce mahallesinde bulunan tarihi cami ahşap süsleme sanatının zengin örnekleri ile dikkat çekiyor. Kitabesi olmayan ve bin sekiz yüz seksen üç yılında yaptırıldığı tahmin edilen tarihi cami, uzun yıllardan beri özelliğini kaybetmeden günümüze kadar gelebilen nadide eserler arasında yerini koruyor. Özellikle içerisindeki zengin ahşap süsleme sanatıyla çok sayıda ziyaretçinin uğrak yeri olan cami iki yüz elli kişilik kapasitesi ile tam bir mahalle camisi özelliği taşıyor. Trabzon'un Tonya ilçesinde nereden ateşlendiği belli olmayan silahtan çıkan mermi, apartmanın üçüncü katındaki dairenin balkon camından girip, yatak odası duvarına isabet etti. Bu sırada evde yaşayanların mutfakta iftar sofrasında olduğu öğrenilirken, polis, mermi çekirdeğine incelenmek üzere el koydu. Olay, dün akşam saatlerinde ilçenin Dilaver Yıldırım Caddesi üzerindeki Turanlar Apartmanı'nda meydana geldi. Nereden ve kimin tarafından ateşlediği bilinmeyen silahtan çıkan mermi, apartmandaki Abdurrahman Bahadır'a ait üçüncü kattaki evin balkon camını kırdı, ardından da diğer penceredeki camı delip, yatak odası duvarına isabet etti. Bu sırada evde bulunan anne ve iki çocuğunun mutfakta iftar yaptığı öğrenildi. İhbar üzerine bölgeye gelen polis ekiplerinin incelemesinde, merminin uzun namlulu tüfekten ateşlendiğini tespit edildi. Mermi çekirdeğini alan ekipler, silahı ateşleyen şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı.